Sen kendini gerektiği gibi işleyince nakış gibi hayat da sana çok güzel hediyeler veriyor.
Aynen.
Buradan Hakan'a da sevgilerimi yollayarak, özür dileyerek, nazarlardan korusun diyerek ki ilk haberinizi aldığımda sana da heyecanla mesaj atmıştım, şükretmiştim.
Ah. Evet.
Üstünüze sürekli dua ediyorum.
O kadar çok insan çığlık çığlığa aradı ki beni.
Evet, yani evet.
Dedim ki ne güzel bir şey yapmışız biz. Yani hayat yapmış daha doğrusu. Biz birbirimizi tanımıyorduk çünkü.
Evet, hayat iyi ki. İyi ki yapmış bunu hayat.
Hayat yaptı yani.
Çok tatlısınız, daim olsun ki bence öyle olacak.
Umarım da böyle devam etsin. Amin. Evet, dileğim bu.
İkinize de iyi geldi, bize de iyi geldi açıkçası.
Oh ne güzel. Şahane.
Ama sadece mesleğinle, duruşunla, tavrınla, kadın olarak, insan olarak yaptıklarının dışında ürettiklerinle de bize iyi geliyorsun. Seni nasıl hissettiriyor?
Genelde benim kendi çizimlerim.
Tamam.
Bunları ben taşları alıyorum, doğal taşları ve çünkü doğal taş kullanıyorum.
Tamam.
O doğal taşlarla birlikte bir takım çizimler yapıyorum. Tek tek ilgileniyorum. Ne bileyim, çünkü her şey ayrı bir atölyede yapılıyor. Kaplaması başka bir yerde, mıhlaması başka bir yerde gibi gibi.
Tabii.
Dolayısıyla onlar da genelde böyle benim hayatta takmayı sevdiğim ya da birinden bana kalmış, annemden, babaannemden, anneannemden ya da bir bit pazarından topladığım ve bana ilham olmuş. Ya da seneler evvel işte annemin kulağında gördüğüm ama artık ağzı burnu bir yere kaymış bir küpenin bambaşka bir versiyonunu yapıp reprodüksiyonunu yapmak çok hoşuma gidiyor. Böylelikle de zamanın ruhunu taşımış oluyorum, zamanı bükmüş oluyorum, bugüne taşımış oluyorum.
Evet. Evet.
O da birazcık benim antikalığımdan geliyor bence. Çünkü ben de bayılıyorum her gittiğim şehirde bit pazarı dolaşayım, ikinci el dolaşayım.
Of.
Evimin yarısı benim ikinci el. Yani sadece değerli antikalar değil.
Ne güzel.
Gidiyorum, topluyorum, dayanamıyorum.
İyi ki yapıyorsun.
Ördekleri bile topluyorum. Gidiyorum Amsterdam'dan, oradan buradan. Gidiyorum ördek topluyorum. Yok efendim ne var başka topladığım? Meryemler topluyorum falan.
Ya.
Yani bir sürü küçük küçük koleksiyonum var.
Ne düşünüyorsun sevgiyle ilgili? Sevgililer Günü yaftasının dışında bir şey soruyorum aslında.
Hı hı. Yani bir şarkı sözü var, öfkeyle beslenen çocuklar yalnızdırlar diye.
Evet.
Sevgi bence anne karnında başlayan bir şey. Dünyanın yükünü biz anne karnında taşımaya başlıyoruz annelerimizle birlikte. Kadın erkek hiç fark etmez. Daha oradayken başlıyor sevginin bir çocuktaki etkisi diyeyim.
Evet. Evet.
Bunları hissediyoruz çünkü. Sonra hayatta hiç hatırlamadığımız bir yaş dönemi var ki oralarda da sadece taklit ediyoruz. Görüyoruz, zihnimize kaydediyoruz ama hatırlamıyoruz ileri yaşlarımızda ama onlar bizim şemamız olarak bizimle birlikte bir ömür boyu geliyorlar.
Evet.
Sonra idraka başlıyoruz, yani o hislerin geldiğine ve onları yadırgamaya, ilk kez aşık olmaya, ne bileyim ben aşık olduğunu farkında olmadan çok küçük yaşta küçük bir sınıf arkadaşınla flört edebilmek ya da ona daha fazla bakmak ya da ondan daha fazla ilgilenmek, ona bir şeyler yapmak, onun için gitmek gibi.
Okula onun için gitmek. Evet.
Böyle bence şahane bir his sevgi.
Karşılıksız bir şey. Yani tıpkı bir beslediğimiz can yoldaşlarımız, hayvanlarımız, onların bize duydukları gibi bir çocuğun da sevgisi bence koşulsuz, saf, o kadar temiz.
Evet.
Sonra hayatın kendisiyle birlikte şekilleniyor maalesef yaşanmışlıklarla. Ben çok tek çocuk olduğumdan sebep sevgisini çok gösteren, her şeyini çok paylaşan. Yani annem derdi ki yani ensene vurup oyuncağını alıyorlar yavrum bir ses çıkarsana.
Vur enseye al lokmayı.
Yok yani tabii tabii hiç yoktu yani her şeyimi saçardım.
Evet. Bende de öyle.
Çokça fazla yakın arkadaşım vardır hala. Herkese çok faydalı olmaya çalışırım. Yani seni arayıp nasılsın, ne haber diyemem ama bir haberini, bir şeyini duyduğum anda hemen oraya pansuman olmayı çok severim yani.
Gerçekten öylesin ama.
Ama mesela kendi hayatımda böyle küçücük bir yerde yaşıyorum. Çok fazla dağılamıyorum. Çünkü o zaman kendime enerji toplayamıyorum. Ama hep böyle büyüdüm. Dolayısıyla ben sevginin hayatta en gerekli şeylerden biri olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ne bileyim çocuklar için anne baba sevgisinden sonra gelen gençlik yıllarında aşk hepimiz için öyle oldu.
Tabii.
Hayata aşk, mesleğe aşk, her şeyi severek yapmak. Müjdat Hoca'nın çok sevdiğim ustam, Müjdat Gezen'in en sevdiğim laflarından biridir. İşini severek yapan bakkal, işini sevmeyerek yapan doktora yeğdir der.
Doğru.
Hakikaten öyle. Bir şeyi severek yapmak, bir bitkiyi bile sevdiğinde onun verdiği reaksiyon, onunla gösterdiğin ilgi başkadır. Kimsenin artık ağızda seni seviyorum demesine inanmıyorum. İnan bana. Çünkü sevgi, yani bir insan bir şeyleri ben sevgiyle yaşıyorum deyip de eğer evinde çiçeğine bakmıyorsa, eğer hayvanıyla ilgilenmiyorsa, eğer çocuğuyla, çevresiyle ilgilenmiyorsa, iyi gelmiyorsa kimse bana o insanın sevgi dolu bir insan olduğuna inandıramaz.
Ben de böyle düşünüyorum.
Yok çünkü.
Haklısın.
Karşılığı yok hayatta.
Evet.
Ama reelde bunu yaşayabilen insanlar var ve ben sevginin sonradan da öğretilebildiğine inanıyorum. Sevgiyi unutmuş,
Sevgiden yaralı.
sevgiden yaralı, ya da öfkeyi seçmiş,
Ya da sevgiye inancı da bitmiş tabii, değil mi?
bitmiş insanlara hak veriyorum.
Evet.
Onları görüyorum, görmeyi biliyorum ben, ona inanıyorum.
Evet.
Sadece bakmıyorum insanlara. Görmek için bakıyorum senin gözünün içine. O yüzden de bunun da iyileşebileceğine her zaman inanıyorum. O çok kıymetli bir şey çünkü.
Çok.
Ben yine de sevginin bunu yenebileceğine inanıyorum. Sadece Sevgililer Günü tek başına benim için bir şey anlam ifade etmiyor. Sana sevgilim demeyi çok seviyorum telefonda konuşurken mesela.
Evet.
Bir arkadaşıma, sevgilime de hakeza. Bu onu daha az özel yapmıyor.
Birine, yani beni annem babam sevgilim diye severdi yani. Bundan daha güzel bir şey var mı?
Ben de mesela evet uzmanlar diyor işte çocuklarınızı sevgilim diye sevmeyin falan ama ben de öyle seviyorum. Yanlışsa da ben sevgi dilindeki bir yanlışı da almıyor zihnim. Ve sevmek üzerine kurmak ilişkiyi, gerçekten ağzın dolu dolu bunu söyleyebilmek.
Hı hı. Evet.
Evet seni aradığımda nasılsın sevgilim diye açtığım telefon beni hemen ısıtıveriyor mesela.
Tabii.
Bu çok kıymetli bir şey gerçekten. Ki bir de zaten sen o kadar güzel ayrıştırabiliyorsun ki meseleyi. Sen yani Hakan'ı da çok güzel seviyorsun. Bizi de ayrı ve çok güzel seviyorsun. Görüyorum ki anneni zaten çok seviyorsun. İş arkadaşlarımız ortak olduğu için biliyorum onlara da nasıl nezaketle ve incelikle davrandığını. Dolayısıyla yani kimle nasıl bir bağ kurduğumuz önemli değil. Sevgiliyiz aslında hepimiz birbirimizle. Sevgiden oluyor ya her şey.
Tabii ki.
O yüzden bence bugün zaten o yüzden kıymetli. Sadece kadın erkek ilişkisi ya da hayat arkadaşı diyelim ilişkisi üzerinden değil, sevmenin hakkını veren insanların günüymüş gibi geliyor bana.
Tabii ki. Kesinlikle öyle.
Biraz bunu da böyle söylemek lazım.
Yok, lazım. Hep söylemek lazım.
Konuşmak lazım yani.
Yani bunu sadece sevgi sevgi çok pozitivist bir yerden bir şey anlatmaya çalışmıyorum.
Evet, değil.
Ya da bir şeyi güzellemeye çalışmıyorum. Dünya çok muhteşem bir yer. Her yer ışıl ışıl, her gün muhteşem haberlerle yaşıyormuşuz gibi. Böyle pozitivist, ışıl ışıl bir yerden bahsetmiyorum.
Yok sayan bir yerden konuşmuyorsun.
Yok sayan bir yerden söylemiyorum.
Evet.
Tam olarak bu gerçekliğin içinde bunu iliklerime kadar hisseden bir insan olarak söylüyorum.
Evet.
Çocuklarınızı öfkeyle yetiştirmeyin.
Evet.
Kimseyi ön yargıyla yargılamayın. Ya da gerçekten bir çocuğun öfkeyle büyümesi demek yalnızlaşmayı ve ötekileşmeyi hemen derhal kabul ediyor olması demek.
Evet.
Ve zaten o yalnız çocuk artık diğerlerine acaba bu da böyle mi diye bakmaya başlayan çocuk demek.
Ben de öyle düşünüyorum.
Neden bununla devam edelim hayatımıza?
Hep şans vermek lazım. Her tür sevgiye şans vermek lazım. Bugün de umarım...
Bu da sana Sevgililer Günü hediyem olsun.
Ha, teşekkür ederim.
Ay vallahi
Hiç sevmem hediye.
Vallahi masa başında böyle masanda bir şeyler varmış, öyle dediler.
Evet, masamda şey.
Masamız çok büyük değil dediler ama ben de böyle bir
Ay, masana ve hayatına uğur getir. Bak zarafete bak. Kartlar yaptırmış kendine.
özen neticede.
Evet, çok özen.
Özenli olmayı seviyorum.
Hii, deme. Çok seviyorum kuş.
Evet.
Bu aralar daha da başka seviyorum biliyor musun?
Ben de.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Güzel haberler getirsin sana hep.
Umarım.
Biraz daha vaktim olsaydı belki daha da böyle kendimce başka bir şeyler yapardım. O da artık evine.
Bu çok güzel.
<chuckles> O artık evine.
Hayır, bu çok güzel. Teşekkür ederim.
Rica ederim öyle.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok iyi.
40 yaş. Vay arkadaş, hoş geldin ya.
Çok güzel bir yaşmış. Hoş buldum kulübe şekerim.
Vallahi billahi ya.
Çok iyiyim, çok şükür.
40 yaş çok güzel Birce.
Çok güzel bir yaşmış hakikaten.
Evet.
Yani 35'ten 40'a giden zaman Bir daha yaşamak ister miyim? Bilmiyorum. Zor bir geçişti benim için.
Benim de öyleydi 35 ile 40 arası.
Yani her anlamda.
Evet.
Ama ben çok az hasarla atlattım diye düşünüyorum. Yani güzel çalıştım Ceyda. Kendim için, kendi kimliğim, bende kalan tortular, bunların hem psikiyatri, psikolog, yani arkadaşlarımla düzenli terapiler alarak, çok güzel okumalar yaparak
Evet, sen çok da güzel okuyorsun gerçekten.
ve ders çalıştım basbayağı. Çünkü hayatımızda yaptığımız hataları eğer üst üste tekrar ediyorsak burada bir şema var demektir. En azından doğru okumalar yapmak çok önemli.
Evet.
Çünkü o yaşa kadar, yani 35'e kadar geldiğine, 30'da şunu diyordum. Ya ben galiba bu hayatta o zamana kadar ne istediğimi biliyordum. Artık ne istemediğimi biliyorum. Sonra şey geliyor. İstemediğimi biliyorum ama ben niye uygulayamıyorum ya?
Evet. Niye hep aynı şeyi yaşıyorum?
Ya ben bunu, Allah Allah, ben niye aynı şeyleri bir loop halinde sürekli yaşıyorum?
Evet. Patern oluyor işte o.
Evet, bir patern. Sonra bunu anlamaya özen göstermek ve buradan çıkmaya çalışmak içinde tabii ruhunun ve kimliğinin en diplerine gitmen gerekiyor.
Evet.
Kendini yargılaman bazen. Düşünmem, ben bunu neden yaptım? Aa, bir dakika, bu da böyleydi. Ama kimseyi suçlamadan. Ne anneyi, babayı, yani ne ebeveynleri.
Tabii ya. Tabii.
Çünkü onların da birer şeması var. Sonra bu huzura ermeye doğru, yani daha doğrusu sürekli huzurla yaşayan bir insan, benim de huzursuzluklarım var. Ama karakteristik özelliklerim bunlar. Bana geçmişten gelen ve yapışmış üzerime şeyler değil. Aa, ben böyleyim çünkü ben böyle yetiştirildim gibi değil, hayır.
Değil, evet.
Ben kendimi yeniden yetiştirdim. Bu da 35 ila 40 yaşım aralığı demek. Hayatta yaptığım hataları, davranış bozukluklarımı vesaire, bunların hepsini bir bir oturdum, düşündüm. Tek başıma geçirdiğim çok zaman oldu. Yılbaşında 3 gün mesela tek başıma oturduğumu bilirim.
Ne güzel. Ama iyi biliyor musun?
Gibi.
Ve ben şöyle düşünüyorum.
Yalnızlık çok önemli.
İkimiz de koşu yolu kızıyız diye bak başlasak biz de.
Evet, evet.
Şimdi ikimizin de hayatında bir koşu yolu. İstanbul koşu yolu. Bence hala İstanbul'un en güzel semtlerinden biri koşu yolu.
Lütfen. Evet, biraz fazla kalabalıklaştı ama yani bizim evimiz hala orada, şu anda kirada ve bir dönemde orada yaşadım.
Evet, sus diyecektim, tam ağzımdan aldım. Bizim de.
Yani işimi oradan buraya gelerek, bu yakaya geçerek yaşamaya çalıştım ama çok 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 kalabalıklaşmış. O eski nezih hali maalesef kalmamış.
Evet. Bitti. Maalesef.
Çokça fazla restoran var. Tabii ki açılsın yani. Ama oranın o çok fazla şirket oldu vesaire. O mesken için İstanbul'un orta direği yapılmış için yapılmış bir mesken mahallesiydi orası yani.
Evet. Köy gibiydi. Evet, böyle bir kasaba gibi, böyle bir sahil kasabası gibi, böyle İstanbul'un içinde başka bir yer.
Kasabamsıydı biraz daha. Evet. Aynen, bravo. Sayfiye değil ama sayfiye ruhu taşırdı falan.
Evet, evet.
Oralarda seninle büyümek senin güzelliğini böyle alışverişlerden dönerdi Ceyda.
Bak ya, bak ya.
Marketimiz vardı bir tane. O zaman ilk defa açılmış marketler.
Evet.
Yani süpermarket kavramı hayatımıza yeni girmiş.
Evet.
Biz bakkal çocuğuyuz literally.
Tabii.
Manav bakkal.
Aynen.
Veya süpermarket dediğiniz o küçük marketler daha yeni açılmış. Ceyda da oradan hemen onun üzerindeki sitede otururdu.
Evet.
Alışverişi yapar oraya dönerdi. Ama bir içim su, ama bir tay gibi bir kız, melek gibi.
Bak. Diyene bak.
Ay nasıl biz o zaman çirkin ördek yavrusuyduk şekerim, 14 yaşındayım ben o zaman.
Sen. Hiç inandırıcı değil bu benim için.
Tabii ki. Öyle güzel yürürdük yani. Ay muhitin, semtin, şimdi bak ne kadar eski bir ağızla konuşuyorum.
Bak.
Semtin, muhitin.
Muhit'in.
Ama gerçekten semt çocuğu diye bir şey vardı yani.
Evet, vardı.
Biz ne kadar onlara gönlümüz kayıyorsa onların da semtin güzel kızlarına gönlü kayıyordu. Ben ne aşıklar dinledim.
Ya çok tatlı.
Sana aşıklar dinledim.
Bak ya.
Tey tey tey.
Ay Allah'ım bak şimdi ben nerelerden nerelere gidiyor ya hiç olmadı.
Tabii ki. <chuckles> Kız sen İstanbul'un neresindensin? Kadıköy'ündenim.
Evet, Kadıköy.
Koşuyolu'ndanım demek güzel bir şey bence.
Evet, çok güzel.
Aynen.
Şimdi bence çok ruhlarımız da eş seninle. Aşka sahip çıkma halimiz, o aşkı yaşama heyecanımız. Ben biraz daha heyecanlıyım galiba bu noktada. Sen daha güzel filtreleri olan, dediğin gibi daha mesafesi olan bir kadınsın aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ben de yavaş yavaş oldum bence belli bir yaştan sonra.
Hı hı. Uğur getirsin.
Nelerden başlasam bilmiyorum ama hemen tabii girmek lazım ki Kuş Uçuşu dizi dünya sıralamasında en çok izlenen 4.
Evet.
dizi oldu platformunda. Yine Mezarlık dizisi Kuş Uçuşu'yla aynı zamanda yayınlandı gibi bir şey oldu.
Evet. Hı hı.
Aslında bu bir hani bence bir oyuncu için müthiş bir şey ki performanslarının farklılığı,
O bir inanılmaz bir şanstı o bu arada ya.
bu müthiş bir şans.
Tasarlanmış bir şey değildi yani.
Çok güzel bir şey. Bayıldım yani.
Denk geldi yani.
Ben çok mutlu oldum. Zafer'in Rengi filminde zaten sana şöyle söyleyeyim. Çocukları sinemaya götürdüm. Dışarıda bekledim. Çocuk filmi izlemiyorum tabii ki oturup onlarla birçoğunu.
Hı hı.
Diyorum ki siz izleyin, ben kapıda kitap okuyacağım diyorum.
Hı hı.
Dışarıda kitap okuyorum. Diğer bir salonda Zafer'in Rengi oynuyordu. Sesini duydum. Gittim koşarak, küçük bir sinema salonu yapma hakkım var yani, tanıdık da yani, bir saygısızlık yapmadım kimseye.
Hı hı. Hı hı.
Koşarak böyle şeyi açtım, salonun kapısını araladım ve senin sahneni izledim yani. Bak filmin bütününü izleyemedim ama senin sahneni izledim.
Hı hı.
Müthişti. Halide Edip Adıvar'ın o muhteşem konuşması. Tarihe geçmiş, hepimiz için çok önemli o konuşmayı senden izledim. Onu geçiyorum, bir Cumhuriyet şarkısı. Zaten galada beraberdik. 3 kere seyrettim.
Nimet Vahit.
Evet.
<chuckles>
Galadan önce, galada, galadan sonra çocuklarımı götürdüm. Muhteşem bir performanstı. Harika bir film. Şimdi yani takipteyim, ensendeyim. Her şeyi izliyorum.
Evet, farkındayım. <chuckles> Çok şükür.
Şimdi önce bunları konuşalım. Sonra bugün, bu akşam bizi izledikten sonra hemen koşarak, bilmiyorum yetişebilir misiniz?
Tamam.
Umarım biletlerinizi önden almışsınızdır. Çünkü biliyorum ki biletleri de sürekli tükeniyor. Gurur ve Önyargı gibi bir şey. Benim de ilk fırsatta gideceğim tiyatro oyunun, ama biz dizilerle başlayalım.
Tamam.
Kuş Uçuşu ve Mezarlık senin de dediğin gibi benim hayatımda gerçekten hem getirdikleri uğurla hem de projelerin kendi başarılarıyla birlikte bir dönüm noktası oldu gerçekten.
Evet. Evet.
Benim dijitale yaptığım ilk işti Kuş Uçuşu. Arkasından Mezarlık sevgili Abdullah Oğuz'la birlikte. Benim için gerçekten özlediğim, yapmak istediğim. Çünkü ben senelerce televizyonda evet dizilerde oynadım, varlık gösterdim. Ama tiyatrodan mezunum. Yani 12 yıla yakın bir tiyatro eğitimim var. Fakat gönlümce bir tiyatro kariyeri yapamadım.
Evet.
Ona vaktim olmadı dizilerde oynamaktan maalesef. Ha bu pişman olduğum bir şey değil kesinlikle. Ama birazcık da daha özgür alanları özlüyor insan oyunculuk yapmak için.
Tabii ki.
Derken işte Hürmüz oldu. Keşanlı Ali Destanı'nı yaptık fakat maalesef pandemiye kurban gitti.
Evet.
Muhteşem bir oyundu o da.
Çok iyiydi. Niye bir daha olmadı?
Çünkü kayıplarımız oldu. Köksal Engür kaybettik Köksal abiyi.
Evet. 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 Vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Meral Çetinkaya zaten gerçekten yaşına rağmen muazzam bir performans gösteriyordu ama ekibimiz başka yerlere angaje oldu. Hakeza ben öyle. Dolayısıyla o ekibi tekrar, çünkü çok büyük bir prodüksiyondu o da, yani 13 kişilik canlı bir orkestra vesaire, çok kıymetli bir oyuncu kadrosu ve özel bir eser Yücel Erten yönetmişti saygıdeğer hocamız.
Evet. Evet.
İlker'le, İlker Ayrık'la birlikte yapmıştık onu.
Evet, hatırlıyorum.
Mamafi böyle bir duruma maruz kaldık ve pandeminin de uzamasıyla birlikte hepimizin yaşamsal kaygıları tabii ki, kapital anlamında söylüyorum, bir yerlere dağıldık ve dolayısıyla bir tekrar provalar, tekrar bir şeyler toplanmamız çok olamadı.
Bir araya gelmek olamadı.
Neyse o dönemde hemen sonrasında dijital geldi. Ben Kuş Uçuşu'nu okudum, dedim çok istiyorum. Yani bir de televizyon geçmişim de var biliyorsun.
Evet.
Dedim ki yani bu kadar iyi denk gelebilir.
Evet.
Ben bu işi yapmak istiyorum. Çektik. Fakat montaj süresi biraz uzun sürdü.
Hı hı.
Çok içime sinerek çalıştım orada da. İlk sezon yönetmenimiz Deniz Yorulmazer'di. Çok güzel bir iş çıkardığımıza inanıyorum orada da. Ama izleme fırsatım yok. Hiçbir şey bilmiyorum. Sonra Mezarlık geldi. Hemen ondan bir 7 ay sonra da Mezarlığı çektim.
Tamam.
Fakat yayın tarihleri işte Mezarlığın montajı biraz daha kısa sürdü. Aşağı yukarı ikisinin yayın tarihi birbirinden bir ay sonraya denk geldi.
Evet, çok.
Ve ben bir anda böyle bir dijital platformda sürekli kendimi yan yana görüyorum. Türkiye'de bir, Türkiye'de iki, Türkiye'de bir, Türkiye'de iki. Gözlerime inanamıyorum.
Evet.
Yani benim için muazzam bir şeydi yani.
Evet.
Gerçekten başarı insanı çok mutlu eden bir şey. Özellikle çok çalıştıysanız üzerine.
Ve sonra dünya listelerinde sıralamaya girmesi vesaire. Mucize gibi bir şeydi benim için yani.
Muhteşem.
Düşünsene.
Bizim için de çok önemli bir gurur kaynağı bence bu.
Çok teşekkür ederim.
Düşünsene yani Türk oyuncuların ortaya sunduğu bir dizi dünyada 4. izleniyor.
Evet.
Öyle bir dijital platform ki yok yok içinde yani.
Evet.
Müthiş bir şey. Daha büyük bir reklam olabilir mi yani?
Müthişti. Çok. Ülkemiz için de çok önemli.
Evet, çok kıymetli.
Ülkemiz de yani sektör için de çok önemli.
Evet.
Sonrasında da işte Mezarlık, çok fazla uzatmayacağım. Mezarlık'ta ilk sezonu maalesef anlaşma, yani iç yapım olmadığı için anlaşması gereği dünyada belli region'larda ancak belli bölgelerde yayınlandığı için aynı sesi maalesef getirmedi.
Ha. Getiremedi.
Ancak onun da şimdi müjdesini vermiş olayım buradan. 27 Şubat'ta Mezarlık 2. sezonuyla yayında olacak.
Ha, süper.
Tekrar, aynen. Ve 2 sezonda aynı şekilde dünyaya açılmış olacak bu defa.
Ha, şimdi belli bölgelerde değil, bütün dünyada.
Değilse evet, aynen öyle.
Harika.
Umarım 2. sezonda derdiyle çok ilgilendiğim, kadın cinayetlerini konu alan, derdiyle çok ilgilendiğim ve çekerken gerçekten içsel olarak çok yıprandığım ama aynı zamanda gurur duyduğum ve göğsümü kabartan bir iş.
Evet.
Dilerim yine seyirciyle buluştuğunda aynı heyecanı benimle, tüm ekibimizle paylaşırlar diye umuyorum.
Kesin öyle olacaktır. Ben hiç aksini düşünmüyorum açıkçası.
Evet.